Hava yolunu kullanan yolcu sayısı 2013'te 3.1 milyarı geçti. Dünya nüfusunun %44'üne denk gelen bu devasa kalabalık her gün havalimanlarını ve uçakları doldurup taşırıyor. Havayolları ve limanlar bu yolcu seline rağmen neredeyse kusursuz bir şekilde hizmet veriyor. Bu dört dörtlük işleyişe rağmen aksilikler de yaşanmıyor değil. Bagaj kaybı da bu aksiliklerin başında geliyor. İstatistiklere göre havalimanlarında her yıl 26 milyon civarında bavul kayboluyor. Kaybolan 26 milyon bavulun yaklaşık %96'sı bulunarak sahibine teslim ediliyor. Ancak bazı bavullar hiç bulunamıyor. Bavullar en çok Avrupa uçuşlarında kayboluyor. Uluslararası Havayolu Taşımacılığı Birliği IATA'nın kurallarına göre havayolları kaybolan bavulda kilo başına 30 dolar tazminat ödüyor. Yolcuyu mağdur eden bavul kayıplarını önlemek için havacılık sektörü her sene yaklaşık 500 milyon dolarlık Ar-Ge yatırımı yapıyor. Bu yatırımların sonucunda bavul kaybını tarihe karıştıracak onlarca proje ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde Avrupalı uçak üreticisi Airbus, bavul kaybını önleyecek Bag2Go isimli bir sistemin lansmanını yaptı. Bavula yerleştirilen bir sistem olan Bag2Go, tablet ya da akıllı telefonlarla rahatlıkla takip edilebiliyor. Bag2Go içinde yer alan radyo frekansıyla tanımlama, GPS ve 2G tabanlı teknolojiler sayesinde bagajın takibini mobil cihazınıza taşıyor. Takip dışında iOS uygulamasıyla bagajın ağırlık durumu hakkında da bilgi verebilen Bag2Go sistemi, check-in işlemlerinin de kolayca yerine getirilmesini sağlayarak zaman kayıplarını önlüyor. Airbus dışında birçok firma bu alanda çalışma yürütüyor. Bu firmalardan biri de Vanguard ID Systems. Elektronik kart imalatı yapan firma tam 10 senedir ViewTag olarak adlandırılan bir sistem üzerinde çalışıyor. Üzerinde radyo frekansıyla tanımlama teknolojisi bulunan ViewTag, dijital göstergesiyle tekrar tekrar etiketlendirilebiliyor. Bu özelliğiyle klasik çıkartmalı bagaj etiketlerinin yerini alacak olan ViewTag, özel okuyuculara 15 metre uzaklıktan üzerindeki bilgileri iletebiliyor. ViewTag'in bagaj etiketi karışıklığına iyi bir çözüm olacağı düşünülüyor.
Unisys adında başka bir firmada bavulların takibini sağlayacak bir uygulama üzerinde çalışıyor. Uygulama bagajların hangi karusele ne zaman varacağını bildirerek yolcuların bavullarını beklemek yerine havalimanının mağazaları ve restoranlarında vakit geçirmesine imkan veriyor. Yeni sistem Asya Pasifik bölgesinin 17 havalimanı ve 39 havayolunda pilot olarak uygulanıyor. Teknolojik gelişmeler seyahati gitgide kolaylaştırıyor. Öyle görünüyor ki gelecek yıllarda daha az sorunlu ve daha konforlu bir havayolu ulaşımı hizmetimizde olacak.